Platform ve duvar tanımlama ve en kesitlerini oluşturma. Bölümde öğrenilmesi amaçlanan hedefler: Tip kesit dosyası oluşturabilme, platform geometrisi oluşturabilme, şev uygulayabilme, kod kataloğunu kullanabilme, tip kesit ve şev aralıklarını düzenleyebilme, duvar tanımlayabilme ve uygulayabilme. Netpro altı sıfır ile platform tanımları çok daha pratik ve akıllı hale getirilmiştir. Bu bağlamda yeni bir editör olan Tip Kesit Editörü tasarlanmıştır. Tip Kesit Editörü ile birden çok tip kesit aralığı ve tip kesit tipi tanımlaması, aynı anda birçok tip kesit üretimi, T C K standartlarında şev uygulama işlemleri, duvar tanımlama ve kesitlerin oluşturulması işlemleri gerçekleştirilebilir.